Merhaba arkadaşlar. Eski yıla elveda demenin zamanı geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin yeni yıl diyeceğiz değil mi İpek'cim artık? Yeni bir yıl geliyor.
Ve
İpek'le biz çok heyecanlıyız. Bunun için de yeni yılı beklerken ne yapıyoruz? Böyle bir ağaç süslüyoruz değil mi? Yeni yıl ağacı süslüyoruz. Hayır İpek'ciğim, olamaz. Bunun için henüz çok erken. Önce ağacımızı süslemeliydik. Çılgınsın. Ver bakalım o spreyi bana. Birazdan ağacı süsledikten sonra bu kar spreyiyle süslememize devam edebiliriz.
hemen geçiyor köpük çünkü.
Evet. Değil mi? Hemen geçiyor.
Gerçek kar değil de köpük.
Evet. <laughs> Köpük kar.
Aa bak şuraya da gel.
Evet, her yer bir anda kar taneleriyle, köpükle doldu.
Köpükle doğru.
Hadi diyorum şu ağacımızı süsleyelim artık.
Ben büyüdükçe
Nerede bizim süslerimiz? Evet, sen şahanesin. Ee, tacınla tam bir yeni yıl kızı <laughs> olmuş durumdasın.
la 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 la.
Neşen de çok güzel görünüyor.
Tada!
Çok neşeli görünüyorsun.
Ay yıldız, yıldız.
Neler var orada İpek'ciğim?
Bir,
Ağacımızı süslemek için yeni yıl süslerimiz var değil mi?
bir davul süs.
Evet.
Yıldızımız en tepeye.
Hmm, öyle mi? En tepeye yıldızımızı asacakmışız. Öyle yeni yıl topları ve diğer süslerimiz var.
Böyle bir şey. Böyle bir şey.
Hadi o halde hızlıca ağacımızı takmaya başlayalım.
Bir.
Bu süslerin hepsi birbirinden güzel zaten İpek'ciğim.
İlk önce bunu.
O nedir?
Bak ışığımız da var.
Evet, ışığımız da var ama ışığımızı en son takacağız İpek'ciğim, değil mi?
Ama biraz şey sıkıntılı.
<laughs> Neden sıkıntılı?
İki yıldız.
Hayır, sıkıntılı olmaz. Büyüklerimiz yardımıyla ışığı takabiliriz.
Ben de yardım edeyim böyle.
Tek başına yapman evet biraz sıkıntılı olabilir. Hadi bakalım. O halde bu süsleri güzelce takalım İpek'ciğim.
Bir şeker.
Şeker mi?
Plastik, plastik.
Hmm. Hmm.
Plastik.
<laughs> Ben de diyordum ki plastik nedir yani? Plastik diyecektin değil mi İpek'ciğim? Dilin sürçtü sanırım. Hadi bakalım. O yeni yıl şekerini de as ağacımıza.
Sen.
Şöyle her tarafı dolsun.
Ve Noel Baba.
Evet, Noel babamız da var. Yeni yılın habercilerinden değil mi?
Merhaba. Dur, benim orada hediye paketlerim kalmıştı. Hemen alıp geliyorum.
Hediye paketlerin mi? Tamam, onları da bırak işte.
Tamam dur, hediye paketlerimi getir.
İpek, galiba benim sana yardım etmem gerekiyor.
Ay, getirdim.
Sen çok yavaş davranıyorsun.
Yardım etsin biri.
Bak, taktım, gördün mü?
Ee, bir tane
Hmm, bravo bana, ne kadar güzel. Yaptım, başardım.
ee, bir tane de benim orada şekerim kaldı.
İpekciğim, ağacı süsleyelim diyorum. Onlara e, daha sonra bakarız.
Ee, tamam.
Hadi bakalım.
Böyle ziller. Evet, birkaç tane zilim kaldı, zil.
Arkadaşlarımız merak ediyor. Son olarak nasıl bir şey olacak bu ağaç diye.
Zillerim var benim burada, zillerim.
Ben böyle kırmızı bir top daha buldum.
Zil ister misin abi zili?
Onu da ağacımıza takmak istiyorum.
Aa, takıyorum.
Ben neredeyse bitireceğim. İpek hala kutuyu karıştırıyor. Ah, burada böyle gri bir davul varmış.
Benim zillerim var.
Onu da takıyorum.
Zilci. Noel Baba'yım ben, zilci değilim.
Hadi ama. Birazcık da elin çalışsın.
Dur, kozalağım da kaldı orada.
Ne kaldı?
Kozalağım da var.
Ha, ay kozalak da varmış.
Bitti artık, ben size dönüşürüm.
Hmm, bu kozalağı da şöyle şuraya asabilirim.
Siz Noel Baba size dönüştü.
Efendim?
Nasıl oldu Noel?
Zaten o bir süs İpekçim.
Ben şunu göstereyim de en altında da bir tane hediye var.
Başka başka? Hediye mi var?
Evet.
Nasıl bir hediyeymiş o? Ay bu da çok güzelmiş.
Göstermeyeceğim.
Altın gibi parlıyor. Bunu nereye assak acaba?
Dur hemen hemen hediyeyi geldi.
Hmm.
Görmeden arkadaşlar.
Bunu da böyle astık. Ay, neredeyse ağacım bitmek üzere.
Ay.
Hadi İpekciğim, yardım etmelisin bana.
Şu yıldızı da şöyle koyarsak.
Yıldız en yukarıya değil mi?
Tada! Çok güzel.
Ay bu davul asamıyorum. Benim için asar mısın? Hemen de bitiverdi diyorsun ama hayır. Bütün süsler hala yerde İpekciğim. Bunları yerleştirmek bize düşüyor.
Ay takamadım.
Evet İpekciğim, merakla sonunu bekliyoruz.
Aa! Aklıma şeyler geldi. Diğer hediyeler. Onları da unuttum. Getireyim hemen.
Hediyeler mi?
Evet.
İyi de ağacımızı henüz süslemedik ki hediyelere sıra gelsin. Arkadaşlarının hediyelerinden mi bahsediyorsun?
Evet.
Hmm, evet, İpek böyle arkadaşları için hediyeler de aldı.
İki tane kalp kutusu.
Hmm.
Bunun içinde de çok garip bir şey var.
Garip bir şey mi aldın arkadaşın için? Hadi bakalım. Sürprizler söylenilmez ama. Değil mi? Arkadaşın o hediyeyi açana kadar sürpriz olarak kalmalı bence de.
O yüzden göstermeyeyim şöyle bu şeyde.
Tamam, anladım. Hediyeleri de getirdim, buraya bırakacaksın.
Şimdi şunları en son koyacağım.
Ama ağacımızı öncelikle tamamlamalıyız.
Şunu da Tamam. Hemen hızlı, hızlanıyorum.
Evet, bence de hızlanmalısın. Çok geç kaldın.
Elimi görüyor musun?
Neredeyse bu süslerin hepsini ben ağaca yerleştirdim. Sen çok yavaş davranıyorsun İpekciğim.
O da pırıl pırıl parlıyor.
Evet. Hmm. Şu anda pencereden içeriye güneş ışıkları geldi.
Aa, bir şey
Ağacımızın üstündeki bütün süsler parlıyor bu sebepten. Ne buldun? İpekciğim, o en zor aşama yıldızı takmak, biliyor musun? Ben de az önce denedim ve çok zorlandım. Onun için başka bir çözüm bulmalıyız yıldızı oraya tutturabilmemiz için.
Ha, buldum buldum. Buldum bile.
Şöyle bir bakalım. Wow, bütün süsleri ağacımıza yerleştirmişsin İpek.
Tata duruyor.
Wow, İpek çok güzel görünüyor ağaç. Bütün süsleri yerleştirmişsin.
Ee, ben de buraya asıldım.
Altına da hediye paketlerini yerleştirmişsin.
Ee, gidemiyorum. Asıldım buraya.
<laughs> Ne yapıyorsun İpek? İpek de çeşitli senaryolar peşinde.
Ne var ya?
Bakalım ışık nasıl görünüyor? Evet, ışığı da ağacımıza sarmış dolamışsın.
Ne varmış yahu bende?
Birazdan prize de takacağız ışığımızı ve ağacımız çok güzel olacak.
Çok gibi sallamayı çok severim. Salla beni, salla beni.
İpek ne konuşuyorsun orada? <laughs> Hayırdır? <laughs> Nasıl? Mutlu musun? Yeni bir yıla girmenin mutluluğunu yaşıyorsun.
Evet.
<laughs> Şu anda yüzüne batan güneşin e, ışığı vuruyor İpek'ciğim.
Acaba
Çok değişik görünüyorsun. Birazdan güneş batmak üzere. Biz o battığı anda ağacımızın lambasını yakacağız ve çok güzel görünecek.
ışıklarım kapanacak açılacak, kapanacak açılacak, kapanacak açılacak.
Evet, aynen öyle olacak. Ta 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 tam. Ve işte ne zaman İpekçi?
Fiş zamanı. Onu kim yapar? Tabii ki de büyükler.
Kim yapar? Büyükler yapar değil mi? Çünkü bu tehlikeli bir durum.
Elektrik çarpar.
Ay Allah korusun, <laughs> değil mi? Tamam o halde. Şimdi fişi takıyorum. Hazır mısın? Hazır mısın İpek'ciğim?
Evet.
Şöyle birazcık aşağıya ee, gelir misin? Çünkü ağaçla birlikte seni yakalayamıyorum. Ve ben takıyorum ışığı. Ta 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 tam. Ay, çok güzel oldu İpek'ciğim.
Ay buradan daha güzel görünüyor.
<laughs> Nereden daha güzel bence? Her yerden daha güzel.
Ay gibi.
Çok güzel görünüyor. Ne yapacaksın? Ve nihayet tamam. Ta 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 tam. Evet arkadaşlar, ağacımız hazır. Hangi aşama kaldı İpek'ciğim?
Tabii ki de fiş takma işi, onu da büyükler yapar.
Ah evet. Aynen. Ee, prize takacağız değil mi lambayı?
Çok tehlikeli bir iş.
Hadi bakalım.
Evet, yoksa
O iş bende.
Allah korusun.
Elektrik çarptı.
Çok tehlikeli, evet, çocuklar prizle oynamaz. O halde takıyorum. Wow, çok güzel oldu İpekciğim. <laughs> Süper bir şey bu. Harikasın. Kendinle gurur duymalısın. Yine çok güzel bir iş başardın.
Tata.
Ağacımız çok güzel görünüyor. Hadi o zaman bir de İpek'ten kar spreyi, şöyle karlar yağsın. Yaşasın. Yeni yıl gelsin artık. Biz hazırız iki bin yirmi üç. Seni heyecanla bekliyoruz değil mi tatlım? Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç yılı hepimize öncelikle sağlık, sonra barış, huzur getirsin. Hepimize büyük büyük kocaman başarılar getirsin. Hepimiz mutlu, huzurlu ve başarılı olalım değil mi? <laughs> İpek de kar peşinde. Günlerdir zaten karın yağmasını bekliyor. Kar yağarsa ilk olarak İpek mutlu olacak.
Kar yağsın, kar yağsın. Ne zaman kar yağsın?
Evet. <laughs> Heyecanla bekliyoruz. Umarız iki bin yirmi üç ile birlikte kar da yağar.
Aa!
Tamam, harikasın İpekciğim. Tamam, dikkatli ol. Evet arkadaşlar, yeni yıl mesajımızı da verdiğimize göre yeni videolarda görüşmek üzere.
Oy, yüzümde köpük oldu ya.
Şimdilik bizden bu kadar efendim.
Yüzümde köpük.
Aa, hayır ama o zararlı olabilir. Yüzüne sürme tatlım.